Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz merdiven parkurundayız ve bugün merdiven parkurunda eski hafif ticari arabaları getirdim. Bunlar çok isteniyordu. Burada da havai fişekler patlıyor. Burada Fiat Doblo'yu görüyorsunuz. Öncelikle eskisi Doblo'nun arkadaşlar. Bunun yenisi de var biliyorsunuz ama eskisi burada bugün. Yine Volkswagen Caddy'nin eskisi görüyorsunuz. Doblo burada çok güzel gözüküyor. Caddy burada harika gözüküyor. Burada Renault Kangoo var. Kangoo'nun eskisi. Yine burada Citroen Berlingo'yu görüyorsunuz. Yanında Ford Connect ve Peugeot Partner bizlerle. Arabaların tamamı eski hafif ticari arabalar arkadaşlar. Merdiven parkuruna hoş geldiniz. Bugün şu güzel zorlu parkuru bitirmeye çalışacak kahramanlar öyle kolay olmayacak. Haberiniz olsun. Başlayalım mı? Favori arabanızı size bu arada belirlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Batman ilk olarak Doblo ile başlasın. Görüyorsunuz arabamızı önce bir. Batman araban çok güzel abi. Ülkemizde de çok kullanılan bir hafif ticari biliyorsunuz. Fiat Doblo bayağı bir güzel gözüküyor. Havai fişekler patlıyor ve Doblo şu an için merdiven parkuruna başladı arkadaşlar. Dikkat et Batman.
Örümcek abi merak etme. Ya ben zaten bütün parkurları çok seviyorum. Ve merdiven parkurları en sevdiklerimden. Bak bak bak, dubaların arasında nasıl geçiyorum ama görüyor musun? İşte bu kadar. Doblo'nun gücünü herkes görecek arkadaşlar. Bak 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 bak, buradan biraz geçemedim. Biraz geri gelmem lazım. Tamam, sıkıntı yok. Buradan geçtim. Buradan da geçtim. Tamam, sıkıntı yok örümcek abi ve tırmanma başladı. Merdivenleri birer birer çıkacağım arkadaşlar.
Aynen bayağı güzel olacak gibi duruyor ama birazcık zorlanıyorsun. Aman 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 abi diskalifiye gelmesin. Bu parkuru bitirmeleri lazım kahramanların. Çünkü bu arabalar çok seviliyor. Diğerleri aşağıda bekliyor. Önce Fiat Doblo ile Batman izliyorsunuz. Abi ne kadar rahat çıkıyor ya. Gerçekten ne kadar rahat çıkıyor. Baksanıza. Yani hiç zorlanmıyor gibi bir şey. Ya biraz zorlanıyor ama yani çok önemli bir zorlanma değil. Çok rahat bir şekilde, mükemmel bir şekilde Doblo'nun çıkışını gördünüz. Abi çok iyi gidiyor ya. Gerçekten çok güzel gidiyor. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım. Sağ tarafa dönüşünü yaptı. Sanırım parkuru bitirecek gibi duruyor arkadaşlar.
Örümcek abi ben sana demiştim zaten ya. Merdiven parkurlarını severim. Ve buradan uçtuğumda parkur işte bu kadar. Bitmiş sayıldı. Batman başarılı, Doblo başarılı.
Vallahi helal olsun. Gerçekten helal olsun. Çok güzel bir iş çıkardı diyebilirim Doblo arkadaşlar. Batman'in performansı gerçekten başarılıydı. Şimdi Demir Adam izleyeceğiz. Arabası Volkswagen Caddy arkadaşlar. İçi yok bu arabanın. <laughs> Gördüğünüz gibi içi yok ama dışı gayet güzel. Yine ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi. Bunun yenisini daha önce getirdim defalarca. Ama bugün eskilerin günü. Eski hafif ticarilerin günü olduğu için bugün görüyorsunuz. Eski Volkswagen Caddy karşınızda Demir Adam'la. Önce dubalara geçecek.
Her zamanki gibi abi dikkat. Geçişler çok başarılı, onu söyleyeyim. Gayet güzel gidiyor. Merdivene tırmanmaya başladı. Abi bu işi yaparsa demir adam yapar diyeceğim. Oy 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 oy, tırman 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 tırman, durma. Sakın durma abi. Sakın durma. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Gayet güzel. Gayet güzel gidiyor arkadaşlar şimdilik. Böyle birazcık zorlanıyor gibi demir adam ama demir adam bu işi yapar, merak etmeyin. Merak etmeyin, demir adam bu işi çözecek. Dikkat et. Çık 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 çık. Bak diğerinin Batman'in arabasının izlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce çıkarken burada birazcık zorlanmıştı. Ama demir adam iyi gidiyor gibi gözüküyor. Hafif sağa gitme. Sağa git. Yapma bunu. Abi çok yanaştın sağ tarafa ya. Abi o kadar belli diyor ki diskalifiye olacağını. Demir adam ya. Abi en zor bölgeyi geçti. Çok saçma bir şekilde aşağı düştü ve maalesef diskalifiye geldi. Recep abi görüyorsun. Yani demir adamın yaptığı iş mi ya?
Lan öyle tabi lan gerçekten dümdüz yolda aşağı düştü. Ne güzel gidiyordu, ben izliyordum burada. Aşağıdan izledim onu. Çak kedi gitti. Gerçekten kedi gitti. Benim arabam güzel ha. Parkuru bitiririm arkadaşlar. Merak etmeyin. Recep abinizi izleyin. Bakın şimdi. Dubaların arasından geçiyorum. Evet. Çok güzel. Bayağı güzel geçiyorum ha. Kanga da çok güzel bir araba. Bunun yenisi de var. Getirmiştik sanırım.
Aynen Recep abi. Daha önce getirdik yenisini. Bugün eski gün olduğu için o yüzden eskisini getirdim sana.
La tamam lan biliyorum zaten biliyorum. Bak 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 şimdi bak bak nasıl çıkıyor. Görüyor musun? Bak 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 nasıl güzel gidiyor lan. Ha, gerçekten bu araba çok güzel. Tamam. Az kalsın diskalifiye olacaktım.
Recep abi dikkat et abi. Abi dikkat et. Yukarı çıkarken dikkat et. Araba çünkü böyle sağa sola kaymaya başlıyor arkadaşlar. Orada problem olabilir. Aynı demir adamda olduğu gibi. Dikkat et. Çık çık çık, sağa çok gittin. Recep abi aynı hatayı yapıyorsun, şaka gibi. Abi adam aynı hatayı yapıyor demir adamla. Recep abi sen ne konuşuyorsun, ne yapıyorsun ya? Abi aynı hata yapılmaz. Aynı noktada. Aynı demir adamla Volkswagen Caddy gibi Recep abi de diskalifiye oldu. Olacak gibi değil arkadaşlar. Aynı yerlerde diskalifiye oluyorlar ya. Baldi ne diyorsun sen bu işe?
Ya onlar araba sürmeyi bilmiyor. Baldi izleyin de görün bakalım. Evet, havai fişekler patlıyor güzel. Aha, çarptım ya. Allah Allah, ne biçim araba sürüyor. Tamam buradan geçiyoruz. Güzel. Merdiven parkurları çok tehlikeli arkadaşlar. Tamam. Yavaş. Buradan geçtim. Tamam buradan da geçtim. Çok zor bu dubalar ya. Çok fazla duba var.
Vallahi Baldi yapacak bir şey yok. Parkur biraz zor olması lazım. Önce dubaları geçeceksin ki merdivene ulaşabileceksin. O yüzden biraz daha dikkatli gitmen lazım. Biraz aslında hızlanması lazım bu arabanın. Biraz yavaş gibi. Hop, Allah, işte başladı. Problem başladı abi, söyleyeyim. Evet.
Bak diğerleri en azından merdiven çıktı. Baldi sen niye çıkamıyorsun? Ya benimle alakası yok, görmüyor musun? Arabanın önü çarpıyor merdivene. Nasıl çıkacağım buradan? Vallahi Baldi bilemem. Abi bilemem yani, nasıl çıkarsın bilemem. Bir iki daha denesin arkadaşlar. Olmadı maalesef diskalifiye olacak. Hatta hiç denemesine bile gerek yok. Baldi hiç deneme abi. Abi çıkmıyor. Ön tarafı çarpıyor arabanın. Baldilik bir durum da yok. Aslında diğer arabalar çıktı. Yani aynı basıklıkta. Yani onun da çıkması gerekiyordu. Ama Citroen Berlingo biraz böyle zayıf, güçsüz olduğu için maalesef diskalifiye geldi. Kaptanı görüyorsunuz, arabasını gösterdi. Gördünüz, Peugeot Partner yine çok güzel arabalardan, ülkemizde bilinen, sevilen bir hafif ticari. Eski bir hafif ticari. Bunun yenisi de var arkadaşlar. Daha yenisi de var. Bugün eskisi karşınızda arkadaşlar. Merdiven parkuru kaptanla devam ediyor. Kaptan dikkat et dostum.
Örümcek abi. Oo, bu arabaya bayılıyorum ya. Çok güzel bir araba. Rengi de mükemmel gözüküyor. Bakalım merdiven parkurunda neler yapacağız. Oo, buradan geçtim. Dubaların arasından çok güzel geçiyorum. Baldi dostum selam. Hadi bakalım ben çıkıyorum. Oo, ben de kaldım. Aa, tamam çıktım.
Vallahi aynada kalacaktı neredeyse. <laughs> Baldi selam diyor. O anda tam geçerken diskalifiye gelseydi acayip gülerdim yani. Acayip gülerdim. Allah'tan aha geliyor. Diskalifiye geliyor vallahi. Dur. Düşme, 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 düşme. Tekrar. Tekrar dene, tekrar dene, tekrar dene. Çık, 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 çık. Sakın durma. Abi Peugeot Partner biraz zayıf kaldı arkadaşlar. Güçsüz kaldı. Çıkamıyor gördüğünüz gibi. İnanılmaz zorlanıyor. Umarım devamında da aynısı olmaz. Çünkü ilerisi biraz daha tehlikeli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı noktada düşmezsin umarım. Demir Adam'da Recep abi gibi düşme sakın burada. Devam et. Ama sağa gitme. Sağa yanaşma. Sağda sıkıntı var arkadaşlar. Sağa yanaşan diskalifiye oluyor bugün gördünüz. Çok dikkatli bir şekilde çıkması lazım. Güzel. Gayet iyi çıktı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dönüş başarılı. Düşecekti neredeyse. Devam et. Devam et. Devam et. Gayet iyi. Abi yapar bu işi ya. Geri gel biraz. Güzel. Yani bayağı bir sıkıntı yaşıyor fark ettiyseniz ama yine de mücadeleyi bırakmayan bir kaptan izliyorsunuz bugün Peugeot Partner'la ikinci başarıyı göreceğiz. Sanırım değil. Evet, başarı geldi. İşte budur. Gerçekten çok güzel oldu. Bugünün ikinci başarısını görmüş olduk. Fiat Doblo'dan sonra Peugeot Partner'la kaptan gerçekten iyi iş çıkardı. Abi biraz başarıya ihtiyacımız var bugün. Çok fazla diskalifiye gördük çünkü. Ve artık son kahramanımız Örümcek ve çok güzel bir araba. Gördüğünüz gibi Ford Connect karşınızda arkadaşlar. Ülkemizde yine çok fazla kullanılan arabalardan bir tanesi biliyorsunuz. Bir hafif ticari. Eski bir Connect. Bunun yenileri de var. Getirmiştik sanırım daha önce çokça. Bugün eskisiyle Örümceği izliyorsunuz. Dikkat et. Dikkat örümcek. Dikkat dikkat. Oo, geçişleri görüyorsunuz ha. Mükemmel gidiyor. Örümcek bu işi yapıyor abi. Yapıyor. Dostum dikkat et.
Sol taraftan abi geçişler o kadar güzel ki dikkat ettiniz mi? Çok güzel geçti dubaların arasında. Ve bakalım merdivende neler yapacak. Ama abi yani Connect'in ben bugün diskalifiye olma ihtimali görmüyorum. Bak açık söylüyorum. Gerçekten bugün diskalifiye olmaz arkadaşlar. Gerçekten olmaz. Baksanıza. Çıkışı o kadar güzel ki Ford Connect'in ve Örümceğin çok başarılı gidiyor. Ve parkurda performansı umarım başarılı olur. Uy, yavaş yavaş zorlanmalar başladı gibi gözüküyor ama çıkacak mı? Hadi biraz daha zorla. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Evet biraz zorlandı ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam, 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 devam. Sol tarafa dönemedi. Geri tekrar. Devam, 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 devam. Sağ tarafa doğru güzel bir dönüş. Şu an için abi bu işi Connect yapmıştır arkadaşlar artık yani. Allah Allah Allah, sonda bir diskalifiye geliyordu. Yemin ederim diskalifiye son anda geliyordu ya. Abi son anda diskalifiye gelir mi? Örümcek yapma bunu. Neredeyse diskalifiye geliyordu ama iyi kurtardı. Bugün toplamda 3 kahramanımız Batman, Kaptan ve Örümcek başarılı oldu. Doblo, Partner ve Connect bugünün başarılar arasında yerini aldı arkadaşlar. Bugün eski hafif ticari arabalarla merdiven parkuruna geldik. Çok eğlenceli oldu gerçekten. Ben bayağı beğendim. Umarım favori arabanız bu 3 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.